Murat Bey, e, iki bin yirmi bir yılı belki Ocak-Şubat aylarına kadar karayolları ile ilgili, İzmir Karayolları ile ilgili arkadaşlarımız sık sık gelip bu bölgede zemin çalışmaları, yükseklik çalışmaları ile ilgili, kot çalışmaları ile ilgili çalışmalar yaptılar. Fakat özellikle son dönemdeki kapanmalar ve pandeminin artması karşısında devletimizin bu gibi yaptığı altyapı yatırımları ile ilgili tabii ki e, karayollarında çalışan insanların izne çıkarılması, pandemiyle dolayısıyla ara verilmesi veya müteahhitlerin bazılarının bazı nedenlerle çalışacak adam bulamaması, adamların memlekete gitmesi gibi bir şu anda geçici olarak e, belki birkaç ay e, gibi gecikmiş olacak gibi görünüyor. Ama proje hala canlılığını sürdürüyor ve yapılacağına önümüzdeki günlerde birkaç ay geçse bile inanıyoruz diyeceğim. Yani yönetim olarak yakın takipçisiyiz. Zira siz de biliyorsunuz ki bu arada e, Aydın'dan Denizli'ye bağlanan otoyolla ilgili çok hummalı bir çalışma sürüyor. E, bunun ekinde mutlaka hem tünel hem de bizim battı çıktığı projelerimizde devamı gelecektir diye düşünüyorum. İnşallah hep beraber bu önümüzdeki günlerde pandemiyi sağlıkla atlatıp sayıları ölümsüzleştirebilirsek çok daha iyi olur ve çabuk yapılır herhalde.